Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki Among Us. Ben başından beri oynamıştım. Evet. Bunu yenemiyorum. Bunu yenemiyorum. Ha, biz işte bildiğiniz kırmızı. Ama kırmızı. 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 İlk başladığınızda ok gösteriyor ama sonra istediğiniz yere oturunca böyle oluyor abi. Ben bir kere öyle bir oynamıştım ki. Tamam, iki yüz yedi. Lan. Lan. Benim. Lan oğlum. Çoğalt abi seviye. Çoğalt çoğalt işte. Among Us. Evet. Ben niye uğranıyorum abi? Misafirliğe mi geldi beni? Seviye çoğaltacaktım. Canımı çoğaltacak. Ha, başkasına uğruyor. Cadıya yardım ediyorum şu an. Lan beni, beni uğruyor. Lan beni uğruyor. Abi beni vuruyor. Beni vuruyor abi. Diğeri inşallah beni vurursun. Ha. Beni vuracak değil mi? Yok. Can çoğaltacak bana. Bakın. Ha, evet çoğaltacak. Çoğaldı. Çoğaldı abi. Şu an dört Among Us. dört altın Among Us kazanıyoruz. Şu an sekiz Among Us. Altın Among Us. Şu an ben de vuruyorum ya, beni vuracak. Cadı çok kötü oynuyor şu an. Seviyesini çoğaltmamış. Güzeldi. Ben bir kere abi, ben bir kere bunu almıştım. Şu mağaza. Nereye vuruyorlar? He, canı çoğaltı, can çoğaltıyor.
on altı Among Us. Güzel abi. Bir kere çok iyi abi. Hayır. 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 Vurun arkadaşlar. Evet. İnternet kapalı. otuz elmas da yok. <sighs> Allah'tan beni vurmadı şu an. Hadi. İkisi beni vuruyor abi şu an. İkisi beni vuruyor. İkisi beni uğradı. Abi ikisi beni uğradı şu an. Şu an ikisi beni uğradı. Çok zor. Ben yerimi kapacı, ben yerimi seçeceğim abi. Artık çok geç. Evet. Bedava hem de. Ve iki üç şey gelince sandıktan bunu çoğaltmayı unutmayın. Bir de buna. Çok önemli. Şu an sekiz Among Us kazanıyorum. Ne alaka? sekiz Among Us ha. Lan oğlum can şeyini kullansana lan. Sıra sıra. Oğlum beni vuruyor. Niye beni vuruyorsun ilk? İlk beni uğradı. Tamam. <laughs> Benimkilerin hepsi aynı. Hı? Ben seviye çoğalttım abi. Burayı kimse seçmemiş burayı da. Lan ben uğranıyorum. Hayır ben uğranıyorum. Heh. Uğranıyordum abi ya. Ay yine mi uğranıyorum? Çok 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 çok. Hayır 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 hayır. Sakın sakın sakın. Şu an sekiz Among Us kazanıyoruz hala. sekiz Among Us. İki kişi uğranıyor. Ben uğranmıyorum. Beni vuracak değil mi? Beni inşallah vuramaz.
Abi o ölmeyecek he, karşımdaki. Abi niye benim on beş elmasım yok? Onun diğeri çok kötü. Hadi. Geçti. Gitti. Evet. Amogos. Artık on altı Amogos kazanıyoruz. Altın Amogos. Nereye gidiyorsunuz? Evet, cadıyı vuruyorsunuz. Kaçıncı seviyede? <sighs> Güzeldi arkadaşlar. Ben çok kötü oynuyorum bu arada abi. Benim şey almam lazım. Heh. Ben niye öğreniyorum şu an sadece? Heh. Dördüncüsü. Dördüncüsü. Hadi. Hı. Hayır. İkiz. Tamam. Benim ben bir kere video çekmemiştim Among Us videosu. Böyle dört tane, dört tane bir tane enerji. Çok iyi. Bir kere. Lan, lan, hayır hayır. Çok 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 abi çok çok abi çabuk çabuk hadi. Artık daha güçlü. Bir karşımdaki öğreniyor şu an. Lan şu an ben de öğreniyorum, karşımdaki karşımdaki de öğreniyor, ben de. Oo, benim şeyler çok kötü ya. Aa, enerjim çokmuş. Enerji. Artık daha fazla Among Us kazanıyoruz. Burayı niye kimse seçmiyormuş abi? Hayır hayır, inşallah bana vurmaz. İnşallah bana gelmez abi. Kapının canı zaten biraz. Hadi. Hadi. Hayır, hayır.
Artık daha fazla enerji kazanıyoruz. Ama Among Us, Among Us, Among Us. Beni niye uğruyorsunuz? Beni uğradılar. Hadi. Öleceğim ha. Hadi. Hadi. Hayır, altıncı seviye mi olmuştu? Ben tam göremedim. Bir sefer hepsini çalmamız lazım. Altıncı seviye. Şu an iki tane bir veriyor, iki tane iki. Abi ben niye şu an enerji şey kullanıyorum? Tamam tamam. Abi bu çok saçma, şu an vururken tamir ediyorum. E? Enerjimiz fazla. O yüzden bunu alacağım abi. <laughs> Korktum ya. Şu an bu ne? Aldım o robot el bilimi. Yoksa gereksiz mi? Abi şu an çok iyi oynuyoruz ve uğranıyorum. Heh. Şu an bunu... Oğlum ben niye bunu aldım ya? Daha yakına koyacağım. Aga be. Ha tamam, alabiliriz. Şu an çok iyi oynuyoruz. Evet. Ne alsak? Lan. Hile ama. Ama abi hile. Hile. Bu niye böyle abi bak. Neydi? Neydi? O Iron Man. Iron Man. Şeyler oluyor ya, korunmak için açtım. Yoksa olmazdı. Niye ben seçmedim abi? Ne, ne suluk? Suluk. Her zamanki yerime geçeceğim. Lan yanlış yeri seçtim. Abi yanlış yeri seçtim. En son.
Abi. Üstte zaten e-futbol var. Ben eskiden oynuyordum. Şimdi hesaba giriyorum. Lan ben niye şey almadım? Hayır, ben uğranıyorum. Şu an ben uğranıyorum abi. Abi şu an çok az. Abi ni ikinci seviye mi oldu? Hı. Yanlışlıkla bu yeri seçtim. O yüzden en fazla ben uğranacağım galiba. Ya iki kişi uğruyor abi. Heh, bir kişi uğruyor. Sıfır kişi uğrasa daha iyi. <laughs> Sıfır kişi orası daha iyi. <laughs> Sıfır kişi orası daha iyi. <laughs> Sıfır kişi. Hiç kimse orası daha iyi. <laughs> Vurun! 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 Şu an karşımdaki uğranıyor. Karşıdaki çok kötü. Noob. Karşıdaki ezik. <laughs> Lan! Ben öyle yapmak istemedim ha. Buradan niye? Bu, bu ne? Ben uğramıyorum değil mi? Evet. Ha, ben uğranıyorum. Yok yok. Among Us, Among Us şimdi çalışıyor. Bunu nasıl yaptılar? Yoksa kırdılar mı? Suluk niye düzgün durmuyorsun sen de? Hayır hayır. Tamir tamir. Tamir tamir. Kalkan.
Gördüğünüz gibi buradaki önemli detay tavuğumuzu ilerleterek engellerden kaçmaya çalışıyor ve yüksek çarpanlara ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Tavuk. Tavuk.
Şu anda ilk adımımızı attık bile. Yeni başlayanlar için ise iki x'e beş x'e kadar dönüş sağlıyorlar arkadaşlar ve bu da
Dur abi, sesi ses kaçma şeyi var, onu yapacağım tamam. Daha güzel bari. Ama oyunda kısmıyor. Sadece reklamlarının sesini beğenmezsek.
Hadi. Hadi. Hızlı. Abi hadi. Az kaldı. Az kaldı. Hı? Niye şu an böyle oldu? Şu an basıyorum, niye olmuyor? Şu an ben bunu yapmak istememiştim. Kırılma alacağım. Birazcık. Heh. Korunma. Hem tamir hem korunma. <laughs> Eee yapamazsınız ki. Şu an başını kırıyorum. Ha, kalkan, kalkan. Kalkan. Hayır. Hayır. Korunma. Yok tamir. beş seviye mi? Arkadaşlar şu an kendini beş seviye yaptı. Sonunda. Sonunda. Ee, var. Hı? Hı? Heh. Düzeldi ama okumuzun sili ama okuzu silecektim ama düzeldi. Bozuldu. E şu an ne yapacağız? Abi yapacağız. Evet, ben anladım ne yapacağımızı. Şimdi yine gireceğiz ama girmeyeceğiz. Videonun sonuna geliyoruz. Gelmiyoruz. Gelmiyoruz şu an. Yanlışlıkla dedim. beş yüz abone olmaya çalışıyoruz. Hadi. Hmm. <laughs> Evet. Sonra hmm, sizin için ikiyi ikiyi göstereceğim size. Ama ben bunu yenerim abi. Yenerim. Yenerim abi. Bir kişi daha kolay. Her zaman yerime gidiyorum arkadaşlar. Hayır, yerimi kaptı. <laughs> Hayır ya, yüz enerjimi. Evet. <laughs> Şimdi buradan.
Abi, abi. Sat. Şimdi Eyeyo. Ayeyo. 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 Yine en iyi kişi oynuyor. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an birinci sıradayım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Hayır. En kötüsüne uğruyor. Kanları çıktı. Abi bu üç tane şey almış sadece. Ben dört. Bu iki de seviye çoğaltınca dört oluyor yani. Hmm. Ben oraya doğru bak demedim. Ben şuraya doğru bak dedim. Abi şu an paramız çok kötü.
Fica de quatro, fica de quatro, fica de fica, fica de quatro. Esse é o Fenec, é o brabo da puta.
Çıkıyorum. Videonun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Amacımız beş yüz abone olmak. beş yüzden sonra bir milyon olmak. Hadi bay bay.